Erkeklerde cinsel bölge ameliyatları zannettiğimizden daha fazla. Çünkü halk arasında peygamber sünneti olarak bilinen idrar deliğinin penisin ucunda olmaması rahatsızlığı değişik şekillerde kendini gösterebiliyor. Ucun biraz altında, orta kısmında daha altında. Ve bu delik sorunu olmadan da yalnız penisin doğuştan eğrilikleri de görülebiliyor. Bu eğrilikleri ve deliğinin normal yerine getirilmesi işlemlerine düzeltici ameliyatlar mümkün. Bu ameliyatların başarısı son yıllarda çok çok fazla. İkinci küçük delikler olduğunda, hafif eğrilikler olduğunda da onların da düzeltilmesi mümkün. Doğuştan olan hastalık dışında sonradan gelişen yaralanma olsun, zorlanmalarla olsun, penisteki kanamaların ve bunların iyileşmesine bağlı eğrilikler de gelişebiliyor. Bunlara meydan vermeme için yaralanma sonrasında erken zamanda ameliyat yapılması sonradan gelişebilecek ciddi hasarların önlenmesi bakımından çok önemli. Bu konuda özellikle erkeklerin bu olayı saklaması ve de utanmasından dolayı doktora gitmeme eğilimi söz konusu. Bu konuda utanılacak bir durum olmadığı ve erken zamanda doktora müracaat ve düzeltilme sonucu çok çok iyi hale getiriyor.